Çan Belediyesi beşinci Ramazan etkinliklerimizin on ikinci ve son gecesi için düzenlenen Uğur Işılak konserine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Muhterem misafirler, kıymetli Çanlılar, Ramazan etkinliklerimizin son gecesinde sizleri muhteşem bir konserle baş başa. Kendisini ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğumuz, yaptığı müziklerle ruhumuzu dinlendiren sanatçımızı sahneye davet ediyorum efendim. Kuvvetli alkışlarınızla Uğur Işılak.
Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat, şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor mu ne? Kurşundan bir yük binmiş, köpükten gövdesine, çatlıyor yırtınıyor, yokuşu sökmek için. Ey Sakarya kim demiş, suya vurulmaz perçin. Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur, sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur, sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Eyvah eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya, bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya, bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya.
İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş aştan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri al. Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu. Hani ardına çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin, cömert Nil, yeşil Tuna, giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna? Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı? Allah bir. Bütün bunlar sendedir, bu girift bilmeceler. Sakarya kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. Ayağa kalk Sakarya, yolun varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Özdür kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün. Kalk doğrul tezelden, ayrılma güzelden, yardımcın ezelden. Ha ha ha! Özdür kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün. Ha ha ha! Kalk doğrul tezelden, ayrılma güzelden, yardımcın ezelden. Ha ha ha! Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu, Al, al, al! Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu, al, al, al! Dönersen kendine, gün senindir yine, dönüp tarihine. Bak, bak, bak. Sil gönül pasını, sev dostun hasını, dostluk çırasını. Yak, yak, yak. Dönersen kendine, gün senindir yine, dönüp tarihine. Bak, bak, bak. Sil gönül pasını, sev dostun hasını, dostluk çırasını. Yak, yak, yak. Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı.
Biz gidiyoruz. Hepinizi ayağa davet ediyoruz.
Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu. Cümleten Allah'a ısmarladık.
Değerli sanatçımız Uğur Işılak'la inanılmaz dakikalar yaşıyoruz efendim.
Buradayız daha, merak etmeyin. Evet, buyurun.
Sizden küçücük bir ara istiyoruz. Böyle güzel programlarla beş yıldır Ramazanlarımızı farklı bir ruh ikliminde yaşatan Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Kuzu'yu çiçeklerini ve hediyelerini takdim etmek üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim. Arz ederim.
Sayın milletvekillerim, değerli protokol, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili Çanlılar. Ben bu akşam böylesi bir gece yaşattığı için değerli sanatçımız Uğur Işılak Beyefendi'ye sizler adına çok teşekkür ediyorum. Evet, bir ay önce bakın bu meydanda şöyle başladık. Ramazan ayı dedik, başı rahmet, ortası bereket, sonu mağfirettir dedik. Buna inandık ve etkinliklerimize başladık. İnşallah Ramazan ayı hepimize rahmet, bereket ve mağfiret olmuştur, öyle diyelim. Hem hepimize hem de yitirdiklerimize. Hepimizin yitirdikleri var. Benim rahmetli eşim var, sizin var. Bugün de bakın ilçe başkanımızın babasını kaybettik. İnşallah Rabbim ona da rahmet etsin diyelim. Rahmetiyle muamele etsin diyoruz buradan.
Evet, beş yıl önce bu meydanda Ramazan etkinliklerine şöyle başladık biz. Çan'da Ramazanlar farklı olacak ve Çan'da Ramazanlar iz bırakacak dedik. Ve Allah'a şükürler olsun ki beş yıldır yaptığımız etkinliklerde şu meydan doldu, taştı ve Çan'da Ramazanlar Allah'a şükürler olsun ki sizlerin sayesinde farklı yaşandı. Ben o anlamda bakın bizi beş yıldır yalnız bırakmadığınız için bu meydanda sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Evet, neler yaşadık burada bir özet geçelim. En başta semazenle ruhumuza dokunduk bakın. Mehteran'la ecdadı andık. Bu akşam mesela Uğur Işılak Beyefendi ile silkelendik, öyle değil mi? Silkeledi bizi bu akşam. Ve tabii en önemli etkinliğimiz de bence bu meydanda, Atatürk Şehir Meydanı'nda Ramazan ayında Kur'an-ı Kerimler okundu. Hem siz hem biz hem bu meydan şereflendi bakın. Allah'a şükürler olsun. Evet, bu, bu etkinlik ya da bu Ramazan ayı bu dönemimiz için son etkinliğimiz. Tabii her son bakın bir başlangıca gebedir, öyle değil mi inşallah? İnşallah önümüzdeki yıl yine bu meydanda öylesi güzel etkinliklerle sizlerle beraber olacağız. Kısa da bir özet geçelim bakın. beş yıl içinde neler yapıldı edildi bunlara girmeyeceğiz. Hepimiz Çan'da yaşıyoruz, neler yapılıp edildiğini görüyoruz. Sadece olmayanlardan birkaç tanesini sayıp bitireceğim. Mesela beş yıl önce Çan'da bir nimet olan termal su vardı ama şu anda yaptığımız ve iki ay sonra hizmetinize sunacağımız sekiz katlı kocaman bir termal otelimiz yoktu mesela. Ya da altyapısına çok ciddi yatırım yapılan bir çan yoktu mesela. Ya da Ramazan ayında böyle renkli yaşanan, meydanları dolduran, sokaklara taşan bir kitle yoktu, öyle değil mi? Ama Allah'a şükürler olsun ki sizlerin de desteğiyle Çan'da bunlar yaşandı. İnşallah bundan sonra da yaşanmaya devam edecek. Özetle şu oldu bakın. Çan'a bu beş yıl içinde seksen milyon, yani seksen trilyon yatırım yapıldı. Bunu biz yapmadık. Bunu sizlerin desteğiyle ve en başta hükümetimizin desteğiyle, burada sayın milletvekillerimiz var. Ben onlara huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. İşte Çan'da böylesi güzel şeyler sizlerin, bizlerin ve onların desteğiyle oldu. Allah'a şükürler olsun. İnşallah bundan sonra da olmaya devam edecek diyoruz. Evet, ben sözlerimi çok uzatmıyorum. İnşallah önümüzdeki yılda Ramazan etkinliklerinde sizlerin bize desteğe devam ederse, en başta Rabbim nasip ederse bu meydanda tekrar sizlerle birlikte burada beraber olacağız diyorum. Ve Ramazan ayınızı şimdiden kutluyorum. Ve inmeden önce de sayın milletvekillerimizi kabul ederseler buraya davet ediyorum. Beraber Uğur Bey'e hediyelerini verelim. Buyurun sayın vekillerim.